Arkadaşlar, bugün sizlerle Mondial Wing ellinin tanıtım videosunu çekiyoruz. Motorumuz elli cc'lik olup Euro dört normlarından faydalanmaktadır. Yani, e, çevreci, az yakan, enjeksiyonlu bir motor modeline sahip. Motorumuzda dörtlü var. Bütün ışıklandırma ve teknik aksamlarının hepsi L E D aydınlatmalardan faydalanılmış. Motorumuzun dijital gösterge kanal, e, paneli L C D'den oluşmakta. Arkada tek amortisörümüz var. E, beş buçuk litrelik bir yakıt tankımız var. Motorumuz Mondial'in kendi motoru, hava filtreli ve enjeksiyonlu bir motor. E, iki nokta beş kilovata yakın bir güç üretiyor ki bu da sizin hani düz yolda yetmiş yetmiş bire kadar, zaten yetmiş birde kesiciye giriyor. Ama iki kişiyseniz altmış kilometre hızlara çok rahat ulaşabileceğiniz bir, e, güç yaratıyor size açıkçası. Ön tarafımızda on iki inçlik bir jantımız bulunuyor. Arka tarafında on. Yani diğer motor elli cc'lik motorlarla kıyasladığımız zaman on iki inçlik bir, e, jantımızın olması ve bunun disk frene sahip olması fren ve motorumuzun kıvraklığı açısından size çok büyük artıları var. Hani çukura girdiğinizde en azından bunun farkını çok rahatlıkla hissedebilirsiniz.